İlk duo play'imize geliyoruz. Cypher geliyor bu kutunun üstüne çıkıp biliyorsunuz long'u gösteren bir kameramız var.
Önce kameramız atılıyor arkadaşlar.
Tam şu bölgeye atılıyor. Daha sonrasında long görüyoruz.
Buradan buraya. Sonrasında Phoenix oynayan arkadaşınız ya da Phoenix oynayan sizseniz buraya geliyorsunuz. Cypher'ın kamerasının kontağına radara bakacak şekilde bekliyorsunuz. Kamera birini spotladığında flash'ınızı atıyorsunuz ve pikliyorsunuz. Rahat killer çıkartıyorsunuz. Rakip takım bunu yiyecektir, beklemeyecektir. Birkaç defadan sonra belki yemez. Hazırsak gösterelim. Kamera şu an spotladı arkadaşlar. Flash'ı attım.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi kameranın kontağına flash'ta çok rahat killer çıktı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
İlk hareket yapıldıktan sonra her zaman aynı şeyi yemeyeceği için rakip takım bu sefer farklı bir play deneyeceğiz. Bu sefer kameramızı böyle daha uzaktan görebileceğimiz ancak adamları hemen spotlayabileceğimiz bir noktaya atıyoruz ve buraya geçiyoruz.
Buraya atılan kamera var arkadaşlar. Bu sırada yine Phoenix oynayan oyuncu olarak bekleyeceğimiz yer burası. Tek farkı long'dan gelirlerken üst tarafta kamerayı spotladıkları için bu sefer burada beklemeyeceklerdir arkadaşlar. Yine radarı kontrol etmemiz yeterli olacak. Deneyelim. Gözünüz sürekli radarda olsun. Spotladığınız an flash'ınızı atmanız gerekiyor. Göründü.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine rahat iki tane kill çıkarmayı başardık.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ve kamerayı da beklemediler hiçbir şekilde.
Spike B'de düştü.
Bir diğer play'imiz için bu sefer hookah'dan başlıyoruz. Kameramızı geliyoruz şu bölgeye atıyoruz.
Flash'ta burada duruyoruz arkadaşlar. Burada kamera spotladığında da flash atabilirsiniz. Kırılsa bile flash atabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yalnızca kameradan görmeden ya da kırılmadan herhangi bir skill kullanmayın. Buna dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Deneyelim hep birlikte örnek olarak. Şu an kamera izliyor. Kırılabilir, spotlayabilir. Hiç fark etmez. Gözünüzün radarda olması gerekiyor burada sadece. Ona dikkat edin. Hop, kırdı.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Pikledik, vurduk. Burada Cypher da bu arada aynı şekilde kontak pikleyebilir.
Spike B'de düştü.
Benim bir tık arkamda oynayabilir. Frey aslında sen de burada mesela burada durabilirsin.
Aynı zamanda yok şeyden bahsetmek istiyorum. Cypher'ın buradaki ikinci bir görevi de şey olabilir. Phoenix'in geri doğru kaçışını kolaylaştırmak. Çünkü burada bazen 5 kişi olabilir. Hani bir iki tanesini vurduktan sonra geri kaçmak isteyen oyuncuya bu şekilde bu açıdan bakıp yardımcı olabiliriz gibisinden bir play yapılabilir.
Evet, doğru.
Hookah içinde bir diğer kameramızı normal herkesin görebileceği şekilde zaten kırılması için şu bölgeye atabiliriz. Daha sonra da burasına geçiyoruz.
Duracağımız pozisyon bu arkadaşlar. Görünmeyeceğiz. Sadece yine kamera kontağına bekleyeceğiz. Şu kısımdan zaten inceden görebiliyoruz gördüğünüz gibi.
Bir örnek gösterelim.
Evet, spotladı
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Bir tık
gibi.
Spike B'de düştü.
geç kaldım.
A bölümüne gelecek olursak kameramızı geliyoruz şu bölgeye atıyoruz. Buradan zaten gördüğünüz gibi short kesiyorsunuz. Daha sonra duracağımız yer backside'dan bu bölge olacak.
Bizim de duracağımız yer burası arkadaşlar. Ama bir tık geride durmanızı tavsiye ediyorum flashlarda. Önde durup attığınız zaman bu flash bir tık daha geç patlıyor. Yani buradan atarsanız patladığı anda pikleme olasılığınız var. En azından patla pik kısmını iyice yakınlaştırmış oluyorsunuz. Tek yapmamız gereken radarı takip etmek. Deneyebiliriz hemen.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu bu arada birçok senaryoda yapabilirsiniz.
Bir düşman kaldı.
Yani burada çok daha fazla böyle oyunlar çıkar.
Spike A'da düştü.
Atıyorum, örnek veriyorum, hemen kesintisiz size anlatacağım. Frey gelip şuraya bile kamera atsa ya da şurada bile kamerayı tutsa, şuraya atsa hiç fark etmez. Yine buradan oynayabilirsiniz. Çok fazla açınız var şuraya attığında bile. Bunu istediğiniz her alanda, her yerde yapabilirsiniz. Veya örnek veriyorum şuraya koyar. Oyun siz gelir burada beklersiniz. Şuradan atarsınız. Önemli olan bunu tutturmanız, birazcık yaratıcılığını kullanmanız bu konuda. Birkaç tane daha haritada sizlere göstermek istiyoruz. Hemen geçiş yapalım.
Arkadaşlar Ascent haritasına geçtik. Burada A tarafında agresif birkaç oyun göstereceğiz. Seçeneklerden bir tanesi şu. Direkt şundan bahsedeyim. Şuraya atıp direkt oyuncuların buraya girmesini bekleyebilirsiniz. Frey şuraya geldiğinde flash'ı direkt gömüyor. Frey bir atsana örnek flash. Kamerayı açtım diyelim.
Tam bu bölgeye geçiyoruz. Radardan gördüğümüz zaman şu bölgeye atıp peekliyoruz daha sonrasında.
Gibi. Ama bunun daha agresifini göstermek istiyoruz size. Round başlar başlamaz ben buraya direkt kamerayı gömüyorum arkadaşlar. Açık bırakıyorum.
Biz hemen pozisyonumuzu bu bölgeye alıyoruz. Radarda gördüğümüz zaman flash peek'imizi atacağız.
Frey yerleşiyor. Aynen öyle, denemesini yapalım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu diyelim yedirdiniz ya. Benim ikinci bahsettiğime geçiş yapabilirsiniz. Kamerayı şuraya atabilirsiniz. Frey şuraya geçer. Bu sefer buraya kadar girmelerini beklersiniz. Kamerayı da kolay kolay görmezler.
Bunu birçok yerde yapabilirsiniz bu arada. Site'ın backside'ları atabilirsiniz. Hani bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış buradan sonrası. Ufaktan B'ye doğru geçelim isterseniz.
Bir diğer setup'ımız ise B tarafında arkadaşlar. İsterseniz ekstra olarak şuraya birkaç tane trap cage bırakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kameraya geliyoruz. Direkt şuraya atıyoruz. Gayet klasik bir nokta.
Phoenix'in de durması gereken nokta tam bu bölge oluyor arkadaşlar. Tek yapmamız gereken elimize flash'ı alıp radarı izlemek buradan sonrasında. Ufak bir örnek gösterecek olursak.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı.
Bir düşman kaldı.
Buna ek bir şey daha katacağım. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Killleri diyelim çıkardınız. Phoenix burada öldü. Sizin geri çıkmanız gerekti. Flash yediniz, bir şey yediniz. Direkt geri çıktınız. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki trap'e yakalanmasını bekleyebilirsiniz birinin. Cage açıp onu da vurabilirsiniz. Bu da ek olsun. Bir farklı kısımsa mid tarafında olan arkadaşlar. Kameranızı herhangi bir spot atıyorsunuz bu şekilde.
Phoenix de geliyor. Tam bu bölgeden flash'ını çekiyor, bekliyor. Bu kadar basit. Radarı izliyoruz tekrardan.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gibi arkadaşlar.
Split map'ine geçtik arkadaşlar. Burada atabileceğimiz kamerada tam geliyoruz şu bölgeye. Çok basit bir kamera atıyoruz. Bu zaten camdan dolayı kırılmıyor. Aynı zamanda adamları gösteriyor. Ancak bunun şöyle bir problemi var. Ve bu sefer adamlar geçerken radara yakalanmıyorlar önümüzde cam olduğu için. Bunu infolu konuşarak aramızda halletmemiz gerekecek.
Evet.
Ufak bir örnek gösterecek olursak biz de bununla beraber CT'den peekleyebiliriz. Flash.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Flash'ına ben kör oldum ama olsun.
Spike A'da düştü.
Yani play'in özü bu arkadaşlar, anlayacağım.
Önemli değil. <laughs>
<laughs> Bu benim kötülüğüm tamamen. Evet, bir sonraki bölüme geçebiliriz.
Hemen şurada kısa bir şekilde bir tane daha gösterelim. Frey şuraya at kanka. Şu cama at. Şunun üstüne at.
Atayım. Bir dakika, kameramızı bir alalım. Max bu.
Tamam, bu iyi. Bu kamera görünmüyor gelirlerken.
Aynen.
Tamam, ben de buradan flash'ı gömeceğim. Let's go. Info vermen lazım bana.
Evet, rampadan oynayabilirsiniz mi? Geldi flash.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Basit bir şekilde arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Gayet güzel bir örnek. B'ye gidelim.
Hemen bir de B'ye geçelim. Bunu zaten uzun zamandır yapanlar var. Oldukça basit ama oldukça etkili bir play. Kameramızı geliyoruz. El başlar başlamaz buraya atıyoruz. Ve daha sonra Phoenix'e bu bölgede durup yakından flash'ını atıp peek'ini atacak. Ufak bir örnek gösterecek olursak gelirseniz B'ye doğru.
Burada amacımız sadece kamerayı baitlemek olacak arkadaşlar. Kameranın kırılmasını ya da direkt böyle info almasını falan beklememiz gerekiyor.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi.
Bir düşman kaldı.
Ya da direkt kesmeden bir tane daha bahsedelim.
Spike B'de düştü.
Kamerayı tepeye atabilirsiniz aynı şekilde. Burada oynayacağınız spot burası olur Phoenix'te. Cypher'ın size vereceği info doğrultusunda oynayabiliriz.
Cypher'la da bu bölümden destek verebilirsiniz. Bir örnek gösterelim. Flash.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ya da geliştirmek isterseniz şuraya en tepeye atarsınız.
Spike B'de düştü.
Phoenix oradayken burada bekler arkadaşlar gibi. Hani bunlar çok çok fazla kullanışlı yerleri var. Çok fazla açılar var. Sadece mantığını oturtmanız yeterli olacaktır. Bu kamera biliyorsunuz zaten yaklaştıkları zaman kırılıyor. Spotladığı anda ya da Cypher info verdiği anda, atıyorum takım arkadaşınız Frey at dediği anda benim buraya flash atmamla peeklemem gibi düşünebilirsiniz.
Oldukça etkili ve size çok kolay bir şekilde elo tırmandıracaktır diye düşünüyoruz bunu. Bunu büyük ihtimalle bir seri haline getirebiliriz. Aklınızda bulunsun.
Evet, bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Farklı ajanlarla gelecek ama birazcık talepleriniz sizin için önemli. Serinin Cypher tarafındaki gözünü ya da bazı Split haritasındaki, Ascent haritasındaki, Phoenix tarafındaki gözünü Frey'in kanalından da izleyebilirsiniz. Videosunu açıklama kısmında bulunduracağım. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Açıklama kısmından hem Frey'in gözüne hem de bize yardımcı olan arkadaşların TikTok kanalına ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki dönemlerde.